Munkustrap Mistoffelees'in yanına gitmiş. Mistoffelees demiş ay götüne sok ve mallık power diye Munkustrap'ı aptala çevirmiş. Munkustrap şimdi ne yaptığını farkında değil, Mistoffelees'e tecavüz etti. Mistoffelees coşarak Munku'yu ayı gibi dövdü. Sonradan evine gitti. 2 ay sonra Munkustrap bir yavru kediyle karşılaşmış. Tiger'a baya bir benziyordu düşündü. Munku demiş sen kimsin yavru kedi demiş benim adım Jinxer. Munku demiş Jinxer mi, aptalca isim. Jinxer demiş ay götüne sok. Munku demiş ananı sikerim. Jinxer demiş sen zaten onu yaptın. Munku demiş ne arada Bombalurina'yı siktim. Jinxer demiş ne Bombalurina'sı Mistoffelees o. Bir arada Mistoffelees ayı kadar karnı büyümüş şekilde geldi. Sonradan buluttan Tiger geldi. Tiger demiş sen Misto'mu nasıl dokunursun? Munku demiş fuck you. Tiger Munku'yu dövüp kavgayı kazandı. Sonradan Mistoffelees ile Jinxer eve gitmiş. Mutlu son.